Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Endeksin genel görünümünü paylaşmak istiyorum. Gün içerisinde negatif alana geçmediği görüldü. Gayet e, pozitif gün içerisinde tepkisel bir yatay band içerisinde hareket ettiği ile karşılaştık. Kısa bir süre negatif olsa da, çok kısa bir süre negatif olsa da desteğinde tutundu. Bakın destek noktası önemli bir destek noktası pozisyonuna geldi. Dün çizmiş olduğumuz yeni trend kısmı burası otuz dakikalıklarda ve o bölge kırılmadığı sürece de pozitif bir süre en azından tepkisel hareket devam eder. Burada dikkatimizi çeken şey şu. Buradaki yapı bir bayrak formasyonunu andırıyor. Bu bölge kırılırsa bayrak formasyonun hedefi aşağılar olur. Bu bölgenin kırılıp kırılmadığı yakından izlenmeli. Şu an için tabii şuradaki sert satış biraz bozdu Cuma günü. Oldukça sert bir iniş oldu söyleyeyim. Yüzde bir buçuk artıdan yüzde bir buçuk eksiye, yani yüzde üçlük bir marjda hareket etti. Ama bu bölgede de tutundu. Burada bir tepki verme çabası içerisinde. Şuraya kadar bir tepki hareketi, hatta biraz daha üstüne bin yüz otuza kadar tepki hareketiyle karşılaşılabilir. Yurt dışı çok pozitif. S and P Dow Jones rekorlar kırıyor. Ya ben orada bir oluşumdan bahsetmiştim. İşte bu artık orada yavaş yavaş geri sayım başladığımı başlattım, öyle söyleyelim. Pozitif seyrine ve pozitif haberlere devam edebilir. Bir iki hafta belki maksimum. Ondan sonra bu süreç içerisinde orada da oluşan büyük kamanın artık kırılmak üzere, kırılacak bir senaryoyu düşünüyorum ben. Orada çok büyük bir kırılım olmadığı sürece de bizde de şu an için bu görüntüyü bozacaklarını düşünmüyorum. Şu an için söylüyorum. Ama yine de tedbirli olup bin yüz on bölgesi kırılacak olursa şuradaki yapının formasyon hedefini bu bölge olduğunu ileteyim. Hatta şuraya kadar bir formasyon hedefiyle, bu tabi otuz dakikalık grafik için konuşuyorum. Günlükte çok daha farklı olur. Hedefiyle karşılaşırız. Ama ben yine de dün de belirttim. Yani şuradaki yapı gereği buraya kadar bir tepki hareketiyle, şu bölgeye kadar sürebilecek bir tepki hareketiyle karşılaşmak mümkün. Yurt dışı rekorlarına devam edecek olursa bizde de pozitif seyir, pozitif tepki devam edecektir. Yani zaten e, yapılan işte kar satışları temel tahtalarda, e, giden tahtalarda yapılan kar satışları bir süre sonra destek noktalarda kendini toplar ve e, hareketine devam eder. Yani yükselen trendler hemen öyle kolay kolay kırılmaz arkadaşlar, onu belirteyim. Şimdi burada nasıl bir yükselen trend vardı? Bakın şu kısa vadede en azından yatırımcı trader olarak neler yapılabilirdi? Bu kısa vadeli dik yükseliş, şu bölgeyi biliyorsunuz stop noktası olarak belirlemiştik. Orası kırıldıktan sonra hareket sertleşmiş. Şimdi biraz daha orta vadeli şöyle daha yatay bantta bir destek noktası var. Bakın şu kısım destek noktası orada tutundu. Orada tutundu. Oranın kırılıp kırılmadığı yakından izlenecek. Oranın kırılımı bize farklı bir senaryoyu beraberinde getirebilir. Şöyle gösterelim.
Saatlik grafiği açtığımda saatlik grafikte yirmi bir E M A'nın altında olduğu görülüyor. Bakın ilk düzeltme hareketini yaptı. İkinci dalgalanmayı yapıyor. Şuradan bir kama görünümü var. Dolayısıyla bu hareket bir süre daha tepkisel olarak devam etme ihtimali var. Şuradaki destek kırılmadığı sürece, tekrar söylüyorum. Yani bin yüz noktası kırılmadığı sürece, bin yüz noktası kırılırsa bu bölgeye kadar gelebilecek olan bir dalgayı beraberinde getirebilir. O zaman ters W hareketi yapısından söz edebiliriz. Ama ben şuradaki kama yapısından dolayı yurt dışındaki pozitif seyrin hala devam etmesi nedeniyle, ama yurt dışında dediğim gibi dikkat ediyoruz ve buraya dikkat ediyoruz. Elimiz temkinli olmak koşuluyla şu bölgeye doğru bir atak yapmasının mümkün olabileceğini ifade ediyorum. Çünkü genel olarak dalga yapısı itibariyle onu gösteriyor. yirmi bir E M A'nın üstüne atacak bir hareketi bekliyorum işin doğrusu. Daha pozitif olabilmemiz için ise bin yüz otuz noktasının geçilmesini beklemek lazım. bin yüz otuz noktası geçilecek olursa o zaman senaryo biraz daha pozitif hale gelir. Yani ben bu hafta biraz daha yatay bantta geçecek olan bir haftayla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Çok yukarılara atak yapmadan, çok da aşağı inmeden bir işte şu bölgede sıkışmayla sonuçlanacak bir atak. Yurt dışında ise dediğim gibi yani geri sayımın ben kendi tarafımdan başlattım. Zirve haberleri geldikçe gerilimin artacağını düşünüyorum ve bu haberlerden sonra da bir de bir haberle belki sert bir kırılımın yurt dışında S and P tarafında olacağını, çünkü yapı böyle bir ikazda bulunuyor bize. Dolayısıyla dikkatli olmak, orada da kısa stoplu devam etmek yatırım tavsiyesi olmadan iletebileceğim önemli gördüğüm senaryolardan bir tanesi. Şimdi saatlikleri izlediğimde henüz yirmi bir E M A'nın altındayız ama bu bana negatif bir senaryo olarak karşıma çıkmıyor. Çünkü dediğim gibi hala trend içerisinde, tepki hareketinin içerisindeyiz. Ama çok da pozitif değilim. Çok pozitif olabilmek için bu şu bölgeye geçmesi lazım. Şimdilik hareketin şu kısma kadar bir tepki hareketi mahiyetinde kalacağını, ondan sonraki süreçte hareketin yönünün yakından izlenmesi gerektiğini ifade edeyim. otuz dakikalıklarda şöyle bir trend var. Yani daha orta vadede ise bu trend var. Yani bin yüz on noktası kırılmadığı sürece, bin yüz on noktası kırılmadığı sürece bir tutunuş gerçekleştirilebilir, gerçekleşebilir. Onu belirtmek istiyorum. Orta vadedeki senaryo ise buradaki yapı, bakın düşüş dalgasındaki yapı bir, bakın şuna benzer bir yapı oluşturuyor. Bu riskli bir yapıdır. Onu belirteyim. Riskli bir yapıdır. Yani belli bir süre sonra bu hareket genelde arkadaşlar terse kırılır. O yüzden o konuda da buradaki kırılımın yönü ne şekilde olacak onu izlemek lazım. Bu yapı eğer ki üst kısım, bakın gene çift yönlü analiz yapıyorum. Üst kısım kırılacak olursa farklı bir yapıya dönüşür. Ama bu istisnadır. Onu da belirteyim. Ben onu beklemediğimi söyleyeyim. Yani olur mu? Şuraya kadar potansiyel var mı derseniz var. Yani çünkü burası her halükarda yukarı noktalar denenecek olursa hedef bölge. Ondan sonra da bu iş yapılabilir. Aslında benim senaryom oydu. Yani S and P zirve yaparken biz de bin yüz seksen noktasına kadar bir tepki hareketini verebileceğimizi düşünmüştüm. Henüz o beklentim tam olarak bitmiş değil ama şu yapıdan dolayı ve biraz zayıf görünümden dolayı bu beklentiyi biraz rafa kaldırdım, onu söyleyeyim. Fiyat hareketlerini yakından izlemeye devam etmek lazım. Bakalım fiyat hareketleri bize yapısal anlamda ne gösterecek? Doğru yerde pozisyona girip doğru yerde çıkmak. Bugün zaten daha çok tepkisel yatay bantta bir hareket olacağını tahmin etmiş. Ha, tahmin etmiştik. Dün akşam analizimizde onu belirtmiştik. Fiyat hangi seviyeye gelirse gelsin tepki hareketiyle karşılayacağımızı ifade etmiştim. Fiyat aşağı bile gelmiş olsaydı şu yapıdan dolayı tepki hareketi, daha aşağı bile gelmiş olsaydı şu yapıdan dolayı yine tepki hareketiyle karşılaşacağımızı belirtmiştim. Ki gün boyu içerisinde de öyle sert bir kırılım olmadı. Ee, yine şunu belirttik ki yani fiyatların içerisindedir haberler. Fitch'in not görünümünü negatife çekmesi bakın bizim piyasamızı hiç etkilemedi. Hatta bu tip günlerde ben ço- çoğu zaman yatay ve yukarı yönlü piyasa görmüşümdür. Pozitif bir piyasa görmüşümdür ki bugün de piyasa pozitif oldu. Gene de, gene de bir gün içi sözü de çok uzatmadan şunu belirtmeye çalışayım ben. Yani e, neticede aşağı bile inmiş olsaydı pozitif yapıdan dolayı bir tepkisel hareketle karşılaşmak mümkündü. Gün içerisinde de genelde işte zikzaklı yatay bantta bir hareketle karşılaştık. Tahta bazlı bir takım hareketlerin olduğu görüldü. Negatif bir senaryo henüz yok. Dediğimiz gibi haberlerin içerisindedir. Daha doğrusu fiyatlar haberleri önceden satın alır. Bizim, biz ise haberleri en son duyarız. Panik satışlar, panik hareketler çoğu zaman yatırımcıya zarar verir. Onun yerine strateji ve soğukkanlı olmak, nereden girileceği, nereden çıkılacağının önceden belirlenmesi ve şansı artırmak için bir yerde, daha doğrusu istatistiksel başarıyı artırmak için parçalı alım, parçalı satım en doğru yöntemdir. Böylece hiçbir şey bilmeseniz ve istatistiksel olarak doğru yerlerden çıkıldığında ve doğru yerlerden nispeten girildiğinde size çok daha avantaj sağlayacak adımlar oluşturacaktır. Yani çıkış yerleri ile giriş yerleri belirlendiğinde ve parçalı alım, parçalı satım tekniği izlendiğinde, yani full tek bir adım atmaktansa istatistiksel olarak doğru bulma adına seçeneklerinizi artırmak, her direnç bölgesinde belli adımlar atmak, destek bölgesinde belli adımlar atmak kar oranınızı artıracak en doğru yaklaşım olacaktır diye belirteyim. Gün içerisinde dediğim gibi sözü çok uzatmayayım arkadaşlar. Söylediklerim yatırım tavsiyesidir. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.